Gün alır sessiz, büyür yanımda. Her adım, her anımda. Gün olur sensiz, utanıp olmaktan bilerek yanarım aslında. Güler bana.
Bazen aşk için dengeyi kaybetmek, dengeli bir hayatın gereğidir. Hadi benimle hayallerinde buluş, gönlümden uzanan elleri tut. Aşkı bir kural gibi değil de, şiirlerin özgürlüğünde yaşar mısın benimle? Gerçeklerle yüzleşmeye hazırsan, gerçekler senden asla uzağa gitmez. Aşk da yer çekimi kadar gerçektir. Yüreğime kayan kutup yıldızım olur musun? Müptelası olduğum sevdanla öldürür müsün beni? Şunu unutma vefasız, yanımda olsan sonsuzluğum, bağıra bağıra söylediğim şarkım olsan mutluluğum, şiirlerime konu olsan aşkım olurdun. Gözlerine baka baka yaşamak isterdim hayatı. Dizlerinde bulduğum huzur ile öldürür müsün beni?
Ağladım gece yarısı, insanın garip sancısı. Belki de biz öğrenmeliyiz, belki de biz sevmemeliyiz.
Yaşarken bir seçim yapmalıymış insan. Yoksa seçenin kölesi olurmuşsun. Seven iki kalp arasında engeller çok olurmuş. Koşulsuz seversen aradaki engeller yok olurmuş. Seni sevdiğimi bil, öldürmek için silah arama. Bir acı sözünü namluya sürüp öldürür müsün beni? İnsanlar yüreklerine gömer sevdalarını. Şairler satırlarına kelime kelime işler. Büyüktür sevdaları onların. Herkes anlamaz. Satırlarının asaletinde her yürek yer alamaz. Hak etmeyenlerin de yer aldığı olur cümlelerde. Olsun, matematikte de olur bazen. Değer verirsin, yanlış çıkar. Her şeyi göze aldım, yanlışım olur musun? Yılların yorgunluğu ile boğuşuyor bedenim. Gönlümün eksik parçası nedir? Çözemedi gözlerim. Bunca yokluğun, yalnızlığın nedenini hiç sorma, bilemedim. Diyorlar ki her şey çok güzel başlar, anlamazsın. Kaldıramam dediğin kusurlar sıra sıra gelir, aldırmazsın. Her derdine bir derman verirmiş yaradan. Duyuyor musun? Orada mısın? Ben seninle her derde razıyım. Dermanım olur musun?
Belki de
Dermanım olur musun? Olur musun? Dermanım olur musun? Olur musun?
Belki de biz sevmemeliyiz.